Arkadaşlar şunların güzelliğine bakın. Üstleri tomurcuk dolu. Burada olanlar böyle arkalara saklanmışlar bakın. Bakar mısınız? Şunların güzelliğine bakın. Bakın. Kocaman kocaman öbek öbek olmuş. Ay bayılıyorum bunların. Hem kokusu çok güzel. Bunlar daha küçük pembiş pembiş. Değişik değişik herhalde. Çeşit çeşit. Bakın bunlar böyle benekli. Bunlar düz. Bunlarda da gerçi varmış. Bakar mısınız? Ama böyle kocaman öbek öbek olmuşlar. Hala bakın. Altlarında hala tomurcuklarını veriyor. Dolu üstleri dolu. Arkadaşlar böyle her taraf çiçek de olsun istiyorum. Çiçekleri çok seviyorum. Onun için bu gelincikleri de buradan koparmadım. Bakar mısınız? Hepsi tohum vermiş. Şunların güzelliğine bak. Bunları koparmadım buradan. Bakın öyle sırayla oralarda da var. Arkadaşlar bu nardı. Kurudu diye düşünmüştük biz bunu. Dün kestim. Tazecikti. Yani dalları tazeydi. Kurumamış herhalde diye düşünüyorum. Böyle kestim onu. İnşallah bir yerinden yeşil taze bir tomurcuk atar. Bunlar patateslerimiz arkadaşlar. Bunlar otlar. Her tarafı sarmışlar. Şöyle koparalım. Otlardan baş edemiyoruz tabii. Bunlar soğanlarım. Bunların yapraklarından yeriz herhalde. İhtiyaç duyduğumuzda öbürleri bitmek üzere. Ay çarptım da telefona. Umarım bu patateslerden de olur. Bakın arkadaşlar. Her yer ot dolu. Şöyle koparalım. Buraya belki şey dikerim ben. Burada müsait şöyle. Arkadaşlar. Belki kıl biberlerinden birkaç tane dikerim buraya. Çünkü yer kalmadı artık. <laughs> Her yere bir şey diktim. Bakın bu ne bilmiyorum ama bunu da koparmak istiyorum ama kopmadı. Tabii iki elle beraber yapmak gerekiyor ama kopardım. Bakar mısınız şöyle köküne? Yabani ot işte. Soğanımı hay Allah. Neyse. Bunu alır yeriz.
Biz diktiklerimiz yeşersin diye uğraşırken yabani otlar dolu. Onlar daha verimli oluyor arkadaşlar bahçenin içinde. Bak bu da sirken galiba. Sirken otu. İnternette görmüştüm. Birçok arkadaşımız video atan, YouTube'a video atan arkadaşlarımızdan böyle sirken otunu toplayıp tazeyken tabii daha yoğun bir şekilde onları salata yaptıklarını gördüm. Bakın bunlar hep böyle ot. Hava da o kadar sıcak ki arkadaşlar. Şu anda Tavaklı yanıyor. Bugün hava o kadar sıcak. O kadar sıcak. Şöyle koparalım. Kökünden de kopmuyor. Eldivenlerimi de giymedim. Ama olsun, alayım şöyle yine. Bakın. Bunların baş soğan olmasını bekliyorum arkadaşlar. Sizce olacak mı? Şu anda taze soğan gibi duruyorlar. Bakar mısınız? Taze soğan bakın. Tazecik tazecik. Yani şu anda taze soğan olarak koparılıp yenilebilir. İhtiyaç duyduğumuzda kopartırız ama arada da şöyle tohumlaşanlar da var. Bakar mısınız arkadaşlar? Tohum olmuş, tohumun ucundan tekrar vermiş. Bu nasıl bir şey böyle? Çok ilginç. Bakın. Patateslerim çiçeklenmiş. Ben bunları çapalayamadım arkadaşlar. Çapalamayı düşünüyorum da geçti mi geçmedi mi zamanı? Çapalasam olur mu? Hiçbir fikrim yok şu anda. Neyse bir kardeşime sorayım bakayım. Patatesi şu anda çapalasam olur mu diye. Bakar mısınız? Boyuma geldi neredeyse. Ne kadar çok olmuş. Bu da kirazımız. Ah. Kiraz. Bunlar olacak da biz de yiyeceğiz inşallah. Bakın bunları. Bunlar daha minik minik. Bunları benden sonra Şevket Bey evde kalan çillenmiş patatesleri dikmiş arkadaşlarım. Şu başa diktiklerim de küçükmüş. Bakın benim. Demek ki burası çok da şey olmadığı için. Bakın. Aa, patates veriyormuş. Ay çok mutlu oldum. Bebiş. Bebiş patates arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ay kurban oldum. Şuraya bak, Rabbim nasıl vermiş. Ay ben bunlar bak şu halde kurudu diye çektim. Demek ki dibinde bunların patates var. Yaşasın.
Yaşasın, patates var diplerinde. Ay nasıl mutlu oldum. Ay nasıl mutlu oldum. Maşallah deyin arkadaşlar. Bakın bu taraftaki tarlam daha böyle <laughs> kalabalık görünüyor tabii. Patateslerim yeşerdi, böyle büyüdü, çiçeklendi. Soğanlarım böyle bayağı bir kalabalık, yoğun görünüyor. Çiçeklerim öyle arka tarafta. Komşumuzun bahçesindeki güller de güzel görünüyor. Hava mis gibi arkadaşlar. Hava güneşli, mis gibi. Akşam oluyor. Saat 5 civarı herhalde. 5-5.30 arası şu anda Tavaklı'da. Ama güneş acayip sıcak yapıyor şu anda. Yakıyor yani. Durulmuyor bile. Böyle. Görün istedim. Denizimiz öyle. Deniz şu anda sakin. Yani ara ara dalga var. Bugün dalga vardı zaten. Böyle arkadaşlar. Arkaya dönelim. Bakın duvarımızı yaptık. Şevket Bey sağ olsun, eline sağlık. Burayı böyle toprak kaymasın diye kendisi taşlarla beraber böyle sağlam bir duvar yaptık. Çok güzel oldu. Burayı böyle boşalttık. Bu alan genişledi böyle. Toprağın kaymasını önlemek için çok güzel oldu. Ben test ettim arkadaşlar. Gayet sağlıklı, <laughs> sağlam. Güzel olmuş. Yani devrilme gibi bir riski yok. Bugün de şu altları yaptı Şevket Bey. Bakın şuralarda bir boşluklar vardı. Yine şurada harç yaptı. Onları doldurdu. Tamamladı. Şimdi şu üst kısımları arkadaşlar toprak doldurduk ya. Oralara ben ortanca dikeceğim. Ama yine ay pardon, ortanca değil. Hep ortanca dilim alıştı söylüyorum. Sardunyalardan dikeceğim. Kıracağım oradaki sardunyalardan, şu büyüğünden, yoğun olandan getirip buralara böyle sırayla dikeceğim. Buralarda böyle bir coşsun. Böyle bir kırmızı kırmızı bir gözümüz açılsın burada da. Çünkü burada hep böyle kurumuş otlar, dikenler, çam ağaçlarımız var. Üstü kozalak dolu. Her yer çam ağacı arkadaşlar. O kadar temiz bir hava var ki inanamazsınız. Nefes aldığınızda hem kurumuş ot kokusu ve çam kokusu var. Bayılıyorum bu kokuya. Böyle dışarıya çıktığınızda tertemiz bir hava kokusu. Yani İstanbul'daki o kirli hava zerresi yok burada. Zerresi yok. O kadar temiz. O kadar ferah. Ay çok güzel arkadaşlar.
Evet, bu taraftaki tarlam şu anda çok <laughs> şey görünmüyor. Sadece burada bu pırasalarım. Bunlar da inşallah büyüyecek. Adam olacaklar. <laughs> Bunlar da pazılarım. Pazılarımın yaprakları hep böyle böyle küflenmiş gibi. Küf değil de mantar olmuş gibi. Böyle bakın. Şöyle şöyle arkadaşlar. Mantar vuruyor herhalde onları. Tabii külümüz yok. Kül keşke atsaydık ya da başka bir doğal ilaç yapmak lazım galiba bunlar için. Evet arkadaşlar, bakın fidelerimiz böyle bayılmışlar. Bakın boyunlarını bükmüşler. Tutup tutmadıklarını bilmiyorum. Bazıları tuttu güzel, bazıları tutmadı. Bak mesela bu güzel tutmuş ayakta. Bu boynunu bükmüş. Yani tutan tuttu. Tutmayanın yerine başka bir şey. O kıl biberlerden ya da dolmalık biberlerden dikeceğim. Bakın. Bunlar benim Sapanca'dan getirdiğim normal yemeklik, kızartmalık, yemeklik uzun şeyi patlıcanlarım. Evet. Şurada kenarda iki tane lahanam var. Bu da Şevket Bey'in aldığı salatalıklar. Bir tane pardon salatalıklar diyorum. Bir tane salatalık. Bunlar başta vermişler ama bunlar büyümüyor tabii. Bunları koparmak lazımmış. Daha iyi verim alabilmek için. Bunlar çünkü büyümüyorlar. Şöyle büyümesi için. İnşallah büyüyecek. Şu dibindekileri de açalım. Yukarıya doğru büyüsün. Ben de ektim zaten. Söylemiştim. Burada bir iki tane marulum kalmış. Onlar da etrafa saçılan tohumlardan büyük bir ihtimalle. <laughs> Hala çıkıyorlar. Hala bitmediler. Bunlar domateslerim. Benim kasaya uyuttuklarım. Yani olacak mı sizce bilmiyorum arkadaşlar. Ne dersiniz? Bunlar adam olacaklar mı? Büyüyecekler mi? Bunlar bize domates verecek mi? Yoksa kuruyup gidecekler mi? Ne diyorsunuz? Yorum yapın bana. Bu işi yapanlar, bilenler biliyordur. Bu domatesler büyüyüp bize verim verecek mi?
Ben hala orayı bakın şuraya arkadaşlar çapalayıp oraya nane ekeceğim. Hala nane ekeceğim. Bu aralar bir tembelleştim. Bir yoruldum tabii buraları böyle eğil kalk eğil kalk bayağı bir yoruldum. Sürekli bahçedeyim. <laughs> Sürekli bahçedeyim arkadaşlar. Birazcık dinlenmek istedim. Tabii ara ara başka yerlere de gidiyoruz. Bakın şuraları bugün Şevket Bey belimizle havalandırdık. Buralara şey dikeceğim. Kavun karpuz dikeceğim. Olacak mı bilmiyorum ama inşallah olur. Şöyle şuralara birazcık semizotum var. Semizotumu da şöyle bir atacağım bir köşeye. Kabaklarım. Kabaklarıma şöyle bugün baktım. Bakın arkadaşlar bu karıncalardan ne yapacağız biz bilmiyorum. Toprak biraz kumlu olduğu için kumun içinden sürekli karıncalar çıkıyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Bilen varsa bize bir yazsın yorumlarda. Ne yapmamız gerektiğini söylesin. Yani ne yapabiliriz? Bir şey yapamayız. Karınca bunlar. Tohumları yerler mi? Ne yapıyorlar? Delik deşik ediyorlar her yeri. Bunların üstleri de hep böyle Şevket Bey yukarıdan aşağı kum atarken bunları da hep doldurmuş. Bakın. Buraları zaten söylemiştim arkadaşlar. Buralar fasulye ve mısır ekmiştim. Buradan yukarıya diktiklerimi de söylemiştim. Şöyle. Şu alan var. Şu alan var arkadaşlar. Buraya da dediğim gibi şey ekeceğim. Bu mısır ve fasulyenin devamı gelecek. Ve benim cucularım. Cucularım benim. Bunların adı Cucu kaldı benim <laughs> gözümde. Cucu. Kızlar. Fıstıklar. Ne yapıyorsunuz bakayım siz? Hadi bir poz verin bakayım. Sizi YouTube'a çekiyorum bak. Evet. Güzel poz verin. Sizi izleyecekler minnoşlarım. Kocaman oldular değil mi arkadaşlar? İlk çektiğim hallerinden baya baya büyüdüler. Bakın. Şu siyah olan tavuk, şu öndeki beyaz tavuk, şu kahverengi tavuk ve arkadaki beyaz da horozumuz. O zaten belli ibiğinden, kuyruğundan. Şöyle lahana şeylerinden etrafından koparıp eski yapraklarını buraya atıyoruz. Onları bir güzel böyle gagalarıyla yiyip yiyip guduklayıp karınlarını doyuruyorlar. Sonra onları oradan alıyoruz, yenisini veriyoruz. Ama bizim kızlar çok çok birazcık pis kızlar. Bakar mısınız? Yemlerini nereye dağıtmışlar bakın.
Suyunu koyduk oraya. Burada yeşil otları var. Buraya çıktıklarında bayağı yiyorlar. Ben onlara salata yiyorlar diyorum. Kızların salataları bunlar. Buraya da buğday ektik arkadaşlar. Bakın böyle yeşil yeşil çıkıyor. Bunlar çim değil. Buğday bunlar. Yiyemedikleri buğday küçükken tam buğday yiyemiyorlardı. Büyük geliyordu onlara. Biz de onları saklamıştık. Dedik şuralara bir atsak çıkar mı diye, bakın çıkıyorlar. Buraya attık. Burada olursa şuradaki gibi yeşil salatalar olacak. O zaman afiyetle bunların aralarında yerler güzel güzel. Hamağımızı değiştirdik arkadaşlar. Hamak birazcık küçük gelmişti. Yani yattığımızda bayağı bir dardı. Gidip birazcık daha büyüğünle değiştirdik. Evet arkadaşlar. Böyle bir yine bahçe turu yaptırdım size. Dikeceklerim yine var dediğim gibi, işte kavun ve karpuz dikeceğim. Kıl biberlerim var. Onlardan birkaç tane arka tarafa dikeceğim. Buraya yine mısır fasulye dikeceğim. Herhalde ondan sonra da bitmiş olur. Çünkü bahçe kalmadı zaten. Yer kalmadı bir şey dikecek. Nanemi dikeceğim. Semizotunu atacağım şu aralara. O aşağıda domateslerin olduğu yere söylemiştim daha önce, reyhan dikeceğim. Hem kullanmak amaçlı hem de domateslere reyhanın kokusunu herhalde böcekler sevmiyormuş. İnşallah çıkarlar. Umarım beğenebileceğiniz bir video çekmişimdir yine. İnşallah canınız sıkılmaz. Ben çok seviyorum öyle yeşili doğayı. Sizlere de göstermek istedim. Beğenerek izlersiniz inşallah. Videolarımı sonuna kadar izleyin arkadaşlarım. Abone olmayı unutmayın bana. Gelen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Tekrar bekliyorum yeni abonelerimi, yeni arkadaşlarımı. Beni takip edin arkadaşlarım. Bana yorum yazın. Beğenilerimizi de unutmayalım. İzlediğiniz videoları beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlarım. Yorum yazın, nereden izlediğinizi yazın. Hoşunuza gidiyor mu böyle videolar? Muhakkak yazın bana yorumlarda. Abone olmayı unutmayın ama. Abone olduğunuz zaman beni desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Beni destekleyin. Kanalım birazcık daha yukarıya çıksın. Bu arada sesim <clears throat> gidiyor. <clears throat> Zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Açın ki video attığım zaman haberdar olun.
Ben epeydir dediğim gibi video atamıyorum. Şu anda Tavaklı'da olduğum için internetim yok. Bunu her seferinde belirtiyorum. Video atamadığım zamanlar bilin ki Tavaklı'dayım. Tabii daha önce de anlattım bir iki önce videomda. Telefonum bozulduğu için bir süre atamadım. Buraya geldim, yine bir süre atamadım. Bayağı bir zaman oldu. Ama telafi edeceğim. İşte bunlar böyle çekip yaptıklarımı size çekerek telafi etmeye çalışacağım arkadaşlarım. Beni izleyin, beni takip edin, abone olun. Sonuna kadar izleyin videolarımı arkadaşlarım. Bekliyorum kanalıma. Sizlere böyle güzel, güneşli, temiz havalı Tavaklı gününden hoşça kal diyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlarım.